Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Kore'deyiz. Yine Beleş'teyiz. Yine Beleş'in koktuğu yerdeyiz. Yani eneSA TV'deyiz. Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi sağ üstte 100 tane madalyonumuz var. Ve sandıklarımızda fazla bir şey yok. Çünkü ben sandık için gelmedim abi. Arkadaş dedi ki bana mesaj attı Serhat arkadaşımız. Abi dedi, kuzeninde dedi 100 tane madalyon çıktı dedi. Bunu senin açmanı istiyorum dedi. Sana güveniyorum dedi. Bana güzel şeyler çıkartacağından inanıyorum dedi. Ve ben de geldim, çıkartıp gideceğim. Abi seri şekilde direkt hiç uğraşmayacağız. Şuradan klasik sandıkla başlıyoruz. Bir tane var zaten. Buradan arkadaşlar bir tane açacağım, başka açmayacağım buradan. Kesinlikle başka açmayacağım ve basıyoruz abi. Hadi bakayım. Geldi mi acaba? Bak gene bu şapka çıktı ya. Ulan Serhat. Geçen de sana bu şapka çıkarttım oğlum ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Lan bu şort da... Aha bir tane daha geldi. <laughs> Abi bırakmıyor peşimi yo. Hadi bakayım. Oğlum şu M4'ü ver gidelim lan. Bak şu M4'ü ver gidelim hadi. Ver gidelim. Ver. Verdin mi? Geliyor. Bak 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 bak. Yani idare eder. Neyse arkadaşlar buradan devam etmeyeceğim. Direkt şu an 20 kaç tane diyor lan? 25 tane sandık açacağız arkadaşlar şimdi. Ben 10 tane buradan açacağım. 15 tane PUBG Crate'den açacağım. Abi 10 tane de bir tane şansımız olsun be destans olaraktan yani. Ver oğlum. Ver. Hop. Bok çıktı. Abi destansı ver gidelim lan. Abi bugün kesinlikle bir destansım var diye düşünüyorum ben ya. İşte budur. Evet şu bir abi. Şu bir. Güzel bir set çıktı. 4. sezonun kıyafeti galiba bu arkadaşlar. Evet güzel abi güzel. Temiz. Güzel. Hadi abi devam et. Devam et. Ver onları bana ver. Evet geliyor. Çok iyi abi. Çok iyi. Setlere devam ediyoruz. Tamam güzel güzel. Neyse şu an bakmayalım. Şu set çıktı da. Evet, şimdi biraz PUBG Crate açalım. Bir 4 tane PUBG Crate gömeceğim. Abi buradan bir yükseltebilir UMP, SKS, AKM, Bizon ne varsa abi coştur lan beni. Ver lan hepsini bana. Hop. Ayakkabı çıktı. Şu tekrar diyelim buradan abi.
Hadi anam. Ver oğlum. Arkadaşlar şimdi totem yapacağım ama hesapta BP yok abi. Bir tane totem yapabiliriz herhalde. O da 7000. Lan Serhat burayı da mı harcanım be yavrum be? Bas abi bas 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 bas. Evet. Evet, ayakkabı çıktı. Arkadaşlar bu arada Serhat şey demişti ya. Amcaoğlu Yakup falan demişti galiba. Yakup kardeşim bu senin için geliyor. Hadi bakayım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar Yakup'un şansı burada işlemiyor maalesef. Bir de Yakup'un şansını premium sandıkta, pardon evet premium sandıkta deneyelim abi. Geliyor. Evet ver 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 ver. Evet. Şimdi arkadaşlar 69 tane kaldı. Tehlikeli bir rakam. Şuradan bir destansı klasik. Açmayacağım demem ama destansı. Evet arkadaşlar klasik sandığa geldik. Normalde açmayacaktım ama elim gene gitti destansı abi. Hissettim bir şeyler ve geldik. Keşke gelmeseydim ya. Vallahi keşke gelmeseydim. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Evet arkadaşlar son 15 sandık kaldı bundan sonra. Abi hadi bak bir şey vermen lazım. Hay senin oduncu gömleğinde sana da üst üste koyup yeter. Bu ne ya? Abi bu nedir ya? Haydi bismillah. Veriyor musun? Abi buna dönmezsin gerçekten. Buna niye dönüyorsun kurban oldum ya. Lan dönmeyecek şeye dönüyorsun ya. Abi hiçbir şansımız yok la bizim. Yani şunu biz çıkartamayacak mıyız yani, bu mudur? Veya şu SKS'yi. Ver abi şunu. Bak maksimum seviyesi de buymuş. Ver abi. Ver abi. Ver. Bak ver ki gidelim. Vermez. Ah PUBG Kredi ah. Yaktın beni be. Abi çok silah deseni var burada. O yüzden burayı açıyorum ya. Silah deseni burada çok ama boş şey de çok. Baksana abi şuna bak. Bir tane paraşüt ver la bari. Hadi lan. Geliyor mu? Yani bok geliyor. Abi şu AK'den yok abi, ondan istemiyorum ya. Ben abi yüksek, gözüm yüksek daha benim. Ben bunu istiyorum. Ya şunu. Şu AK'yi. Bu AK abi, şu AK'ye bakar mısın? Lan resmen var ya hani ateş etme, bu kendi ateş eder zaten. Ver abi şunu ya, ver gidelim ya. Hadi anam.
Ha. Yok yok, biraz premium sandık. Yapacak bir şey yok. Son 11 sandık arkadaşlar. 4 tane buradan açacağım. Gerisini yani 7 tane de PUBG Crate'den devam edeceğim. Veya 4 4 3 yapalım abi. Gene klasiğe gidelim. 3 tane oradan basalım abi. Evet. Hadi. Abi ben direkt önce 3 tane ve klasikten gömeyim de. Vallahi canım sıkılmaya başladı ya. Hah, gene kafasını verdi. <laughs> Abi saçma şeyler veriyorsun, kurban oldum ya. Çok saçma şey veriyorsun ya. Bunu ne yapayım ben anasını satayım ya. Ben bunu ne yapayım lan? Düzgün bir şey ver gidelim ya. Ha, böyle bir şey olabilir mi ya? Ha ha. Sonunda mı kardeşim be? Ha, İnsan gibi bir şey verdin. Allah razı olsun yani senden. Ver bir şey daha ver. Hadi bir şey daha ver. Üst üste veriyorsun. Geldi mi? İşte budur be. Ha. Güzel. Arkadaşlar paraşütümüzü aldık. Oğlum şaka mı? Klasik sandıktan çıktı lan her şey. <laughs> Her şey klasik sandıktan çıktı abi. Bu nedir ya? O kadar gömmemize rağmen klasik sandık dedi ki al lan dedi. Al lan dedi. Hayırdır lan dedi. Ha, ben yine gittim. PUBG Crate'e bastım. Salak gibi. Bana bir şey verdi mi? Tabii ki hayır. Hiç verir mi? Lanet PUBG Crate. Abi iki tane daha bundan atacağım. Ver abi ver. Vermiyor abi ya. Yok yok, saçmaladı. Yemin ediyorum klasik sandık yemin ediyorum klasik sandığın şeyi mi arttı anlamadım ki, şansı falan mı yükseldi, ne oldu yani? Şuna basıyoruz, buna basıyoruz. Daha ne yapalım biz sana ya? Kurban oldum. Al ver şunu ya. Ver ya. Abi hesap değerlensin bak. Küçük kardeşimiz oynuyor. Hesap değerlensin diyoruz da hiç salla diyor ki anasını satayım. Abi bir PUBG Crate, gerisinin hepsini hiç açmayacağım derim ama açacağım abi. PUBG Crate'den o kadar umutluydum ki vermedi bir şey. Biz de gideriz klasikte açarız abi, hayırdır yani. Bak bak vermeyecek. Ben biliyorum abi, yok yok. Abi hepsini ben burada açıyorum. Ne varsa klasikte var. Ne varsa burada var. Ver. Tamam, bir premium bir de klasik, hadi bakalım.
Of be, işte budur be. Tava. Çok iyi abi. Tava harika bir tava. Yani buz tava galiba. Aynen. Buz tava ve şunun tavası. Lan bu da güzel. Abi bu niye çıkmıyor bana? Bu niye çıkmıyor lan? Ver şunu ya. Klasik sen de açmayayım oğlum. Hadi bakayım. Burası güzel şey verdi şu an. <laughs> Hemen satıyorum ya ben de. Of! İşte budur be. Hah. Abi Kar 98 yani bir silah vermesi lazımdı. Ve çok sağlam bir Kar 98 verdi. Abicim hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel şeyler çıkarttığımı düşünüyorum. Gerçekten inanıyorum buna. Yani kalpten inanıyorum arkadaşlar ya, biliyorsunuz yani böyle şeylere inanıyorum. Şunu kapat abi. Maile bakalım bir. Pardon buraya bir şey gelmemiş. Klana gel bakalım. Ama şuradan da şeylerimizi falan toplayalım hemen böyle seri şekilde. Yani bizim çıkarttığımız şeyleri biz topluyoruz arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Abi güzel şeyler çıktı ama gerçekten güzel şeyler çıktı. Yani ilk başta gerçekten çok kötüydü ama sonradan biraz toparlanmaya çalıştı. İyi. Hadi bakayım. Evet, şimdi arkadaşlar envantere giriyoruz. Kaskımızı bir giyelim abi üzerimize. Kaskımızı ver abi, ver ver ver. Pardon lan, kaskı giy abi, giy. Pardon şöyle. Abi şu an video yüklediğim için arkadaşlar internet biraz sıkıntılı. Yavaş yani. Yani bunu onlar kendi keyfine göre bana şey yapsın. Şuradan biraz da bir şunları bir parçalayalım abi. Evet. Buradan bir tane sandık gelmemiş. Abi şuradan paraşüt desenimiz çok tatlı. Şuradan bir kar 98, pardon önde tava. Öyle abi tavamız tatlı şimdi bak. Tava çok tatlı bir tava gerçekten. Hiç kimse yok. Ben bunu globalde görmedim abi. Şuradan abi kar 98'imizi seçtik. Şuraya bir girelim. Belki buradan bir şeyler verebilir. Evet, çantamız da geldi abi. Tamam. Çanta desenimiz de geldi. Kapat abi. Şuradan kapat. Şunu şuradan aç. Çanta desenini ama pembe kullanmak istiyor galiba. Tamam, pembe kalsın. Kıyafetle uygun. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hesabı biraz donatmaya çalıştık. Ve inşallah bu 213 tane klasik kupon parçalarını her gün, yani ayın 22'sine kadar her gün verir ve efsane şeyler çıkartırsınız. Gerçekten 100 tane madalyon çıkartmanızı ve bunu açmanızı istiyorum. Serhat'a buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendisi bana 2 tane hesap verdi. 2 tane bugün açmış herhalde. Biraz kasmış hesapları. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Video şöyle güzel bir like istiyorum. Güzel beğeni, like, işte yorum, morum, abonelik ne varsa abi yapıştırın gelsin. Kanalımız hızlı büyüsün. Ve ben de sizlere hızlı güzel çekilişler ve RP hediyeleri falan yapayım. Video beğenseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your Can't understand. I love the air you bring, everything. I let the sun.